Ve Kantarın Topuzu. Bir deyim olan Türkçe'de kantarın topuzu, adil bir dünya için, adil bir alışveriş için, adil bir değiş tokuş için ve dünya nimetlerinin paylaşımı için ortaya çıkan kantarın topuzunu kaçırmayın sözünü burada kantarın topuzunu yakından görerek izliyoruz. Değerli izleyiciler, burası Tofaş Araba Müzesi ve Kantarın Topuzu konulu özel bir sergi. Buradan sizlere esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki Bursa Tofaş Araba Müzesi Kantarın Topuzu sergisi, Bursa, Türkiye, Tekin Sönmez.